Selam herkese, ben Yiğit. Bugünkü konumuz, bugünkü aslında yeni bir video serisi demek daha doğru olur. Yeni bir video serisine başlıyoruz. Bu video serisi Entity Framework ile ilgili performans ile ilgili olacaktır. Performans arttırmaya yönelik sıkıntılı olan durumları azaltma, daha güçlü, daha sağlam bir yapı üzerine olacaktır bu video serisi. Bu videonun ilk serisi, bu serinin ilk videosu daha doğrusu, heyecandan <laughs> konuşamadım. Bu serinin ilk videosu. Tabii ki de performans yönetimi sadece Entity Framework'e kalan bir durum değil. En önemlisi olan kısım veri tabanı tasarımıdır. Veri tabanını ihtiyacınıza göre doğru bir şekilde yaptığınız zaman, oluşturduğunuz zaman çok ciddi bir artışı gözlemleyeceksinizdir ve göreceksinizdir bariz bir şekilde. Ama tabii bunun yanı sıra Entity Framework doğru kullanmak da bir o kadar önemlidir yani. Her ikisini de doğru bir şekilde kullanmanız gerekiyor. Bugün bunlardan göstereceğim. Aslında ki bugünkü videonun konusu ilişkili olan veriyi nasıl getirebiliriz, nasıl doğru bir şekilde getirebiliriz, onlardan bahsedeceğim. Eğer ki veri tabanı ilişkisi hakkında herhangi bir bilginiz yoksa bu videoyu izlemenizi önermiyorum. Çok da bir şey anlamayacaksınızdır çünkü başta veri tabanı ilişkisi nedir onları izleyip ondan sonra bu videoya gelmenizi tavsiye ediyorum diyeyim. Lafı fazla uzatmadan videoya geçeyim. Bu videoda anlatacağım 3 tane konu var. Lazy Loading, Eager Loading ve Explicit Loading'den bahsedeceğim. Demin de bahsettiğim üzere bunlar aslında veri tabanından veriyi getirirken ilişkili olan kısımları da getirmemizi bizim sağlar. Doğru bir şekilde getirmemiz zaten performans konusunda çok önemli olduğunu demin söyledim. Hızla çok doğru orantılı, yani yanlış bir şey yazarsanız ve veriler çoğalmaya başladıkça bu gecikme süreleri daha da artacaktır. Bunu bir kontrol etmemiz gerekiyor. Bu da bu. Şu elimde şöyle bir proje var. Bu proje SQLite'la yazdım. Çok da fazla bir işin içerisinde bir şey yok. Entity var. Bunlar base olsun diye öyle göstermelik bir şekilde yaptım. Order var ve order detail var. Şimdi order ile order detail aslında ilişkili. Yani sipariş ve sipariş kalemleri veya sipariş detayı olarak düşünebilirsiniz buradaki bu iki tabloyu. Bu ikisinin arasında one to many bir ilişki var. Yani bir siparişin birden fazla sipariş detayı olabilir veya sipariş kalemi olabilir. Siz nasıl adlandırırsanız, tanımlarsanız sipariş kalemi olabilir. Diyelim ki bir backend'ciyim ve bir API yazıyorum. Benden bir frontend'ci şey isteyebilir. Sadece siparişleri görüntülemek için bir tane servis yazmamı isteyebilir böyle bir şey için. Veya benim böyle bir sayfam olur, full stack developer'ımdır. Aynı şekilde bunun backend'ini yazıp frontend'e taşımam gerekiyor. Bunu ilk başta sipariş <laughs> kalemini getirmek çok kötü bir seçenek olacaktır. Bunun sebebi ihtiyacımız olmayan bir veriyi gidip onu bulmasını sağlasın. Hiçbir ihtiyacımız yok ama gidiyoruz bir şekilde. Bu da veriyi getirirken veri getirme süresini uzatacaktır ve her geçen gün bu daha da uzayacaktır ve bunun daha kötü bir senaryosu kilitlenme senaryosu da deadlock dediğimiz senaryoda oluşabilir. Daha da kötü yapılandırırsanız tabii ki de.
Bu konuya daha sonradan geleceğim, demin de söylediğim üzere. Şimdi Entity Framework'ta çok beğendiğim bir kısım var. Şimdi ben burada tabii ki de konfigürasyon nasıl yapılır, nasıl yapılmaz onlardan bahsetmeyeceğim. O bir sonraki videonun konusu olacaktır. Bugünkü bahsedeceğim kısım şu. Order ve Order Detail. Şimdi ben basit bir şekilde Order Detail'ın içerisinde ilişkisi olsun diye foreign key diye bir tane attribute var. Bunu yazıp migration'ı yaptığınız anda otomatikman Order Detail'i Order'da ilişkilendirecektir. Ama Order'dan ben Order Detail'ı tabii one to many bir one to one bir ilişki olmadığı için ben bu şekilde yazamam. Diğer türlü ben ICollection Order Detail yazarsam burada Order Details'ı, yani buna ait olan Order Details'ı görebilirim. Entity Framework böyle bir özelliği var. Mükemmel bir özellik. Bunu bu şekilde tanımlayabilirsiniz. Yani ben order getirirken de Order Details'ı da getir dediğim zaman bu veriyi de getir, de birazdan göstereceğim onu. Getir dediğim zaman buna ait olan aşağıdaki kalemlerin detaylarını getirecektir diyeyim. Şimdi bu demin söylediğim 3 tane kısma geleyim. Ne demiştim? Lazy Loading, Eager Loading ve Explicit Loading'den bahsetmiştim. Şimdi Lazy Loading nedir, ondan başlayalım. Şuraya bir tane console write line yazayım çok da şey olmadan. Var orders diyorum. Evet, context orders to list asenkron diyeyim ben buna. Şimdi ben bu projeyi başlatayım. Orders'ın içerisine bakıyorum. Gördüğünüz gibi 3 tane var. Şimdi bunun içerisinde order details kısmı eksik. Şimdi ben Lazy Loading kullanarak her seferinde ilişki olan bütün veriyi size getirir. Hiçbir şekilde ya bunu getirirken şunu da getir demeden ne kadar ilişkisi varsa tablonun içerisinde, yani sadece order ve order details olarak düşünmeyin. Order type diye bir tablonuz vardır. Order ve order type tablosu da ilişkili de olabilir. Bunları da getirir yanı sıra. Lazy Loading aslında da adından da belli. Hiçbir bir satır kod yazmadan, hiçbir şekilde yapmadan DB context kısmında konfigürasyonda tanımlayarak hiçbir uğraş göstermeden çok üşengeç bir şekilde hepsini, bütün veriyi getirir. Bunun da şöyle bir dezavantajı var. Var olan bütün veriyi işin içerisinde getirdiği için ciddi bir performans sıkıntısı açacaktır işin içerisine. Tanımı da şu şekilde. DB context'e geliyorum. Buraya use lazy loading proxies. Bunu kullanmanız için şuradan da, bu arada makalemi de okumayı unutmayın. Bu arada şuradan da Entity Framework Core Proxies kütüphanesini de import etmeyi unutmayın. Bu import ederseniz böyle bir özellik gelir. Kullanımı konfigürasyonu bu şekilde tanımlayabilirsiniz. Diğer türlü tanımlayamazsınız. Bunu bu şekilde tanımladıktan sonra tekrardan çalıştıracağım ve gördüğünüz gibi direkt Order Details direkt geldi. Bunun kullanımı bu şekilde, çok lazy bir hareket zaten. Direkt bağlı olan bütün, sadece order details olarak düşünmeyin. Hani farklı tablolarla da ilişkili olabilir. Hepsini getirir arkadaşlar diyeyim ve bu lazy loading'i burada bitireyim. Şimdi bunu buradan kapatıyorum.
Yani çok bir iki satır şeyiniz varsa, hani çok fazla mesela bir blogunuz vardır, sadece size özel, çok fazla içerisinde veri olmayacaktır. Hani o şekilde belki kullanabilirsin ama onun dışı o da gerek yok. Yani bir satır kodla var olan veriyi çekebiliyorsunuz zaten. Çünkü projenin yarın bir gün nasıl büyüyeceğini kestiremeyebilirsiniz. Bunu da örneklerini de gördüm yani. Basit proje diye başlandı. Birden uçtup gitti proje. Onu göz önünde alarak bir satır <laughs> kodu çok fazla es geçmeden yazmanızı, üşenmemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi Eager Loading. Eager Loading'de tahmin edebilirsiniz. Belli bir kod yazarak, bir satır kod o da. Kod yazarak ihtiyacınız olan verileri yanı sıra getirmenize işe yarar. O da şu şekilde. Include diyorsunuz ve burada order details diyorsunuz. Yani burada şu demek. Ben burada order getirirsem order details'ı da include et. Ama şu an mesela farklı bir ilişki olsa onu getirmeyecek. Sadece order details'ı getirecek. Onun için de tekrardan include deyip ne istiyorsam onu da böyle bu şekilde yazmam gerekecektir. Çok performanslı, çok güzel, çok kullandığı, herkesin çok kullandığı bir diğer <laughs> kısmı çok şey yapmayın. Kullanmanızı tavsiye etmiyoruz. Bu da şu şekilde. Orders'ın üzerine geliyorum. Ve gördüğünüz gibi order details de include'lanmış bir şekilde gelir. Yani sizin bir listeleme sayfası, sadece siparişleri listeleyeceğiniz bir sayfa olursa bunu hiçbir şekilde kullanmayacaksınız. Ama bunun detaylarını görmek istiyorsunuz. Order'ın, yani sayfanın içerisinde detay butonuna tıkladınız diyelim. Ve sipariş var üst kısımda, alt kısımda sipariş detayları var, kalemleri var veya. Bunlar böyle bir servis yazmak istediğiniz zaman, böyle bir servis yazacağınız zaman direkt böyle include deyip burada where deyip işte ID'si 1 ise, yani tabii bu request'ten gelir o tarz durumlarda. Böylelikle çok ciddi bir artış söz konusu olacaktır yani. Direkt bu şekilde getirirseniz gayet güzel bir şekilde projenizi kullanmaya devam edeceksinizdir. Bu kullanımı da bu şekildedir. Tekrardan eski haline burada çekeyim. Şimdi explicit loading var. Bu belli koşullarda kullanılmasının çok ciddi bir derece artısı var. Şimdi bu belli bir kısımlar, bu da sadece belli bir kısımda join işlemi yapacaktır. Ben burada listeyi çektim. Deminki eager loading neydi? Listenin hepsine include deyip getiriyordu. Bu sadece sizin istediğiniz kısımlarda bir kere, sizin istediğiniz kısımlarda joinleme işlemi yapıyor. Örnek veriyorum. Type ID'si 4 olanları joinle, 8 olanları joinle gibisinden. Bu da bu işe yarıyor. Mesela for each'e gireyim. Orders diyorum. Order diyorum. Ve ben burada direkt hemen makalemdeki olan kısmı kopyalıyorum. Burada tabii ki de liste şeklinden ziyade direkt entity içerisine atıyorsunuz. Örnek veriyorum. Order'ın ID'si şu an type ID olarak düşünün.
Collection kısmına da include edeceğimiz olan kısmı yazıyoruz. Order'ın type ID'si 1 ise order details'ı da join'le. Diğer kısımda hiçbir şekilde join'lemiyor. Bu çok çok daha performans arttıran bir konu. Çok ciddi bir konudur. Gelelim örnek olarak. Başlatıyorum şimdi. Şimdi order'ın içerisini gördüğünüz gibi herhangi bir order details ile ilgili bir kayıt yok. Devam ediyorum. Order'ın içerisine giriyorum. Order details 3 tane gelmiş burada. Şimdi devam ediyorum. Order details'te herhangi bir kayıt yok. Devam ediyorum. Hala bir kayıt yok çünkü içerisine girmedi. Tekrar bakıyorum. Herhangi bir içerisine girmedi. Burada sadece order 1'in içerisine ID'si 1 olan kaydın üzerine joinledi. Buradan sonra 1 olan tabi bu çok doğru bir şey değil. Yani veya request'ten aldığınızı sallıyorum bu veriyi. Onunla ilgili bir işlem yapacaksınız. Order details'le ilgili kayıtları update edeceksiniz ve bu tarz konular için ihtiyacı göre bu da çok performanslı bir konu. Bu üçü bu şekilde çok basit bir konu olsa da çok önemli bir konu ve gördüğüm <laughs> bazı projelerde, büyük projelerde bile Lazy Loading kullanıldığını gördüm ve ciddi bir performans sıkıntısı yaşanıyordu ve teker teker biz bunları düzelttik patlayarak, çatlayarak. Sonrasında maliyeti çok daha büyük oluyor arkadaşlar bir satır koddan ziyade ama dediğim gibi çok ufak bir blog siteniz vardır kişisel olarak ve çok büyümeyecek, yani hemen hemen büyümesini planlamıyorsunuzdur. Yani mantıklı olabilir ama bir satır kodda çok da üşenmeyin derim. <laughs> Yani tavsiyem bu şekildedir. Bu arada zaten belli bir, tabii ki de bunun yanı sıra veri tabanı tasarımında tekrar söylüyorum çok önemli bir konudur. Onda doğru bir tasarım yapmanız gerekiyordur diyeyim. Video bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.